Daha önce bir videoda anlatmıştım bunu. Yine benzer bir şekilde anlatayım. Önemli bir nokta çünkü bazı şeyleri birkaç sefer anlatmak lazım. Şimdi insanlar, bazı kadınlar, bazı erkekler seçim yapıyorlar. Seçimler aynı zamanda sorumluluk ve mahkumiyetle getiriyor demiştik. Bunu yazalım. Seçim aynı zamanda bazı sorumluluk ve bazı mahkumiyet yazalım. Bunları getirir. Diyeceksin ki nasıl? A'yı seçtin, tamam mı? Bunu seçtin. O zaman B'yi seçmedin. Çünkü A'nın yerine B'yi seçebilecektin. İki tanesinden bir tanesi mesela. Bir otomobil yerine başka otomobil. Bunu da seçmedin. İkisini birden seçtim diyenler. Başka C bir otomobil var. Onu seçmiş olmuyorsun bu sefer. 4-5 tane araba koleksiyonum var diyorsan şunu unutma. Aynı anda bir tanesini sürebiliyorsun. Burada denilmek istenen o. Bunu seçtin ya. Bunu seçmedin. Aslında bunu da bir anlamda inkar etmiş oldun. Anladın mı? Şimdi doğru olan, bak buraya yazalım. Doğru olan zaten bir anlamda mecburiyettir. Bu yanlış yazıldı. Mecburiyet. İnsanın seçim hakkı var mıdır, yok mudur tartışması. İşte ben özgürüm, ben şunu giyerim, ben bunu yaparım, ben şu tercihte bulunurum, kriptoya girerim, faize girerim, bankadan bunu alırım, bunu alırım, bana kimse karışamaz falan lafları var ya. Sen doğru olana mecbursun. Sen doğru olanı kabul etmiyorsan zaten iyiliği kabul etmiyorsun demektir. İbadetin manasını kabul etmiyorsun demektir. Çünkü kul ibadet konusunda doğruyu seçmek zorunda. Doğrunun sorumluluğunu almak zorunda ve bunu yapmaya mahkum. Bu aslında iyi bir şey. Başka kişiler seni güzel konularda zorlayamıyorlar. Zorla güzellik olmaz diye bir söz var. Fakat kendine sen bunu seçmekle mükellefsin. Ne kadar çok sana nimet verilmişse o kadar sorumlusun. Şimdi size zamanla öğretilen şeyler aslında bu işte demokrasiydi, çeşitli yönetimlerdi gibi Batı'nın ulus devlet kurup sınırlandırıp ondan sonra emperyalist güçle onları kontrol altında tutma isteğinin bir ürünü. Bunu kendileri de itiraf ediyorlar zaten. Fark etmez, bir ülkeniz olur. Tamam, bu oyunun içinde şu yönetim, bu yönetim, bunu seçeceğiz, şu uygulayacağız diyor bilirsiniz. Uygulayabilirsiniz istediğiniz yönetimi. Krallıkla yönetilin istiyorsanız. Padişahlığı tekrar getirin veya işte cumhuriyet yönetiminde kalın. Fakat her bir seçim, her bir yaşamanın bir hesabı olduğunu unutmayın. Yani insanlar birbirlerine kötülük yaparlar. İnsanlar nefislerine uyarlar. İnsanlar toplumdaki diğer insanları da bozarlar. Ben size bunu söyleyeyim. Bozulmamaya çalışacaksınız. Düzgün durmaya çalışacaksınız. Doğruluktan ayrılmamaya çalışacaksınız.